Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aybars Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapacağız dersiniz. Bugün top olduk ama top olduk biliyoruz ama renk challenge yapacağız. Yeşile değmem yasak. 3 hakkım var. Eğer 3 hakkımı dolarsam video biter arkadaşlar. Böyle tarz videolar için abone, like atmayı unutmayın. Neyse, çok uzatmayayım, videomuza geçelim. Amacımız hiçbir şey değil, sadece karakterimizi böyle ne diyorum böyle işte karakterimizi değiştireceğiz işte. Hani aşağıdan şurada Trucks yazıyor ya arkadaşlar. Ha işte. Oradan o para demek arkadaşlar. Hani dükkan yazısı var ya. Oradan ise böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Yüzler alabiliyorsunuz. Hayır, ben yarışa katılmak istiyorum. Tamam, başla. Her yer yeşil gördüğünüz gibi. Allah, yeşile diyoruz az kalsın. Hop hop hop. Oh, diyoruz az kalsın valla. Yani şu binalar bile sayılıyor. Arkadaşlar bir iki dakika bekler misiniz? Bir şeye bakacağım da telefondan. Geliyorum 2 dakikaya. Geldim arkadaşlar. Bir tane videomu izledim. Yok, videom değil lan. Bir tane bir şeye bakıp geldim de adı neydi unuttum. Neyse, devam edelim. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Şuradan hemen. Evet, şu an siyaha diyorum.
Atlar mıyım? Hadi. Tamam. Tamam, şu an güvenli bölgedeyiz. Ama ondan sonra nasıl gideceğiz o önemli. Evet yani büyük ihtimal değeceğim işte. Değdim. Değdim. İki hakkım var arkadaşlar. Üç hakkım vardı hatırlıyorsanız. Ah be. Neyse. Devam edelim. Şimdi 12.000 paramız olmuş lan, bir dakika. Ha, tamam. Buradan ise şeyler var. Şimdi şapka olarak ben ne alacağım? Biraz da ben Doge olacağım. Tamam. Olduk mu Doge? Tamam. Kafamızın üstünde Doge var. Tamam. Ama doğru ya, böyle güzel bir şey yapacaktım lan. Bu 600. Yok şey değil mi? Değil mi 600? Evet biraz şey olalım böyle. Ne diyelim? Heh, Mr. Beast'in hani buna benzer bir tane şapkası vardı ya. Roblox kampa. Biraz da Mr. Beast olalım arkadaşlar. Takın. Tamam. Mr. Beast'in. Merhaba arkadaşlar, ben yuvarlak Mr. Beast. Ne saçmalıyorum bilmiyorum ama neyse devam edelim. Süperman gideceğim. Allah Allah Allah. Lan. Lan dur. Lan dur. Uhu, uçuyoruz. Valla. Allah Allah Allah. Oh. Ucuz atlattık. <clears throat> Bu arada arkadaşlar 1000 izlenme için çok teşekkür ederim. 1000 izlenmeye ulaştık. Yani çok hızlı büyüyoruz. Oğlum bak. Ben hani şey dedim ya, hani intikam diye bir tane. 263'tü. Tamam mı? Onu yollayalı böyle bir 4 ya da 6 saat olmuştu. 6 saatte nasıl 400 izlenme kazanıyoruz? Vallahi ben çok şaşkınım şu an yani. Hiç vazgeçmeyeceğim. Devam edeceğim arkadaşlar. Biz Karabük'e gideceğiz haftaya. İşte bir hafta sonra. Orada bile devam edeceğim video çekmeye. Etmeye de bilirim ama. Etmeye de bilirim. Herkes yarışa katılıyor ama ben katılmayacağım.
Tamam. Bir dakika. Ben buna değmiştim. Ben buna değmiştim. Bir hakkım var. Son bir hakkım. O yüzden çok dikkatli oynamalıyım. Allah. Oy. Diyorduk az kalsın. Vallahi ucuz atlattı. Hayır. Wow. Oh, değmedim. Değmedim. O değmedim, değmedim, değmedim. Şapkam sayılmaz bu arada. Şapka sayılmıyor. Şapkam değdi. Eğer aşağı inersem gidecek bir yerim olmaz. O yüzden şu tarafa gidiyorum. Tamam tamam. Yeşile değmem yasak bu arada. Lan lan lan. Allah Allah. Tamam. Diyorduk az kalsın valla. Demedim bu arada. Şapka sayılmıyor. Ha dur dur dur, Allah Allah Allah. Hayır. Şuraya çıkalım. Şu an yeşili hiç değmedim, şaka gibi. Hayır. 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 Wow. Tamam. Bu bir. Şöyle hemen. Tamam, çıktım. Üste çıktık. Over'e zıpladık. Allah Allah Allah, dur dur. Bunlar da bu arada yeşil sayılıyor. Kaktüsler. Tamam, geçtik. Dur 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 dur.
Yeşil. Tamam. Gördük Allah. Gördük çok kötü. Başım döndü Allah. Dün vallahi ölüyordum. Vallahi ölüyordum. O topun Allah belasını versin.